Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Bugün sizlerle birlikte Valorant'a gelecek olan 1.05 yama notlarını inceleyeceğiz. Bu güncellemeyle birlikte oyunumuzu 5 Ağustos'tan itibaren oynayabileceğiz. Peki güncellemeyle gelen değişiklikler neler olacak? İsterseniz bunlara bakalım. Bildiğiniz gibi yeni ajanımız Killjoy gelecek ve gerçekten de bunu herkes heyecanla bekliyor. Aynı zamanda bunun yanında Deathmatch yani ölüm maçımız geliyor ve ranklarda bazı değişiklikler olacak. Rank sisteminde bunu da anlattığım video kanalımda mevcut, isterseniz göz atabilirsiniz. Ve aynı zamanda da Raze'e nerf gelecek arkadaşlar. Raze'in nerf geleceğini uzun zamandır biliyorduk. Ama nasıl nerfler gelecekmiş isterseniz hemen onlarla başlayalım. İlk olarak nefes kesen yani ulti özelliğine bazı değişiklikler gelmiş. Bunlar kuşanma süresi arttırılmış, 1.1 saniyeden 1.4 saniye çekilmiş. Ve bu anlama geliyor ki ultisini eline alacağı süre birazcık uzatılmış ki bu süre boyunca da rakipleri önünden birazcık kaçmak için zaman kazansınlar. Bence birazcık iyi olmuş çünkü gerçekten ultisi çok güçlü Raze'in. Aynı zamanda da hızlı kuşanma süresi arttırıldı. 0.5'ten 0.7'ye çekilmiş. Bunun ne olduğunu tam olarak ben anlamadım. Eğer bilenleriniz varsa yorum kısmında belirtebilir. Ama anladığım kadarıyla ultisini alıyor. Daha sonra silah çekiyor ve daha sonra ultisini alacağı süreden bahsediyor. O da uzatılmış ki Raze ultisini eline alıyor. Atmak istemiyor, silah geçiyor. Silah geçip sonra tekrar ultiye dönmek istediğinde ki sürede birazcık uzatılmış. Ben böyle anladım ki muhtemelen de böyledir. Roket atma görsel efektleri azaltılmış. Yani patladıktan sonraki o renkli çalarlar falan hepsi düşürülmüş birazcık. Aynı zamanda da roket arkasında bıraktığı izin görsel efektleri de birazcık azaltılmış arkadaşlar. Daha sonra patlayıcı çantasına birazcık nerf gelmiş. Bildiğiniz gibi patlayıcı çantası gerçekten de çok işimize yarıyor. Cypher trap'ini kırmak için vesaire. Ve rakiplere verdiği hasar da 75'ti. Yani iki çantayla bir insanı öldürebilirdi 1 metre mesafe yakınlığında ise eğer çantayla rakip. Bunun damage'ini 50 damage'e düşürmüşler ki bu da bayağı nerf sayılabilir. Hatta birazcık iyi olmuş da diyebilirim. Daha sonra ise artık nesnelere her zaman 600 hasar veriyor patlayıcı çantalarımız. Bu da mesela Sage'in duvarını vesaire kırdığımızda kullanıyoruz ya o çanta. Oradaki hasarı da 600 eşitlenmiş artık. Daha sonra rekabet modunda bazı değişiklikler var. İsterseniz bunların hepsini sizlere okumayacağım çünkü çok uzun. Buradan aklımda kalan ve önemli olduğunu düşündüğüm şeyleri sizlere direkt olarak aktarayım. Rekabet modunda ranklarımız şu an için gözükmeyecek yeni güncelleme geldiğinde. Bunun gözükmesi için yani sıfırlanacaktı diyebiliriz. Gözükmesi için 3 maç oynamamız gerekecek ve bu 3 maçı oynadıktan sonra rankımız belirlenecek. Bu rankımız normalde şu anki rankımıza yani güncelleme gelmeden önceki rankımıza yakın olacak. Hatta 1 ya da 2 tık altı da olabilir diyorlar. Ama bu maçları iyi oynarsınız rankınız aynısı veya birazcık daha üstü de gelebilir. Ve burada siyahla işaretlemişler. Performansınız ilk karşılaşmalarınızda daha büyük rol oynayacak diyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani yeni güncelleme geldikten sonra ilk maçlarınızı gerçekten de iyi oynamaya çalışın ki rütbenizi daha iyi bir şekilde ileri atma şansınız olsun. Daha sonra arkadaşlar derecelendirmelerde oklar vardı ya, hani şu oklardan bahsediyorum.
Burada göstereyim size. Her rank atladığınızda veya düştüğünüzde oklar gözüküyordu. Hatta bunun ben videosunu da çekmiştim. Şurada göstereyim. Bu oklardan bahsediyorum. Bu oklarda bildiğiniz gibi derecelendirmenin arttığında 2-3 ok gösteriyordu. Ama düştüğünde sadece bir tane ok görebiliyorduk. Yani derecemizin ne kadar düştüğünü anlamıyorduk hiçbir zaman, az mı çok mu diye. Bunu artık düzeltmişler. Yani artık bir ok, 2 ok veya 3 ok da düşebilecek. Bunu da görebileceğiz. Bu şekilde maç kaybettiğimizde rankımızın, daha doğrusu elomuzun, derecemizin ne kadar düştüğünü çok daha rahat bir şekilde anlayacağız. Hatta bunu gelecek zamanlarda daha iyi bir şekilde anlaşılır hale getireceklerini söylemişler. Bunlar da şöyle olacak arkadaşlar. Eğer bir ok düştüğünde derecelendirme az miktarda düştü. 2 ok düştüğünde derecelendirme düştü. 3 ok düştüğünde ise derecelendirme büyük miktarda düştü olarak anlatacak bize bu oklar. Bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar gelen özelliklerden birisi de şöyle ki artık arkadaşlarınızın karşılaşmalarda ne kadar başarılı olduğunu ve kademe kazandığını görebilecek veya başarısız olmuşlarsa da onları teselli edebileceksiniz. Yani arkadaşlarınızın profiline tıkladığında onların oynadığı maçlarda ne kadar iyi performans gösterip göstermediğini çok daha net bir şekilde anlayacağız arkadaşlar. Bu da ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyorum. Bunu siz de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar oyun modu olarak Deathmatch geldi demiştik. Ölüm maçı geldi demiştik. Ve ölüm maçının tam olarak detaylarını burada yazmışlar arkadaşlar. Hatta bunu ben sizlere aktarmıştım önceden. İsterseniz bir daha üstünden geçelim. Şimdi ölüm maçımızın özellikleri ise şurada böyle olacak. 10 oyunculu bir arenaya toplanacağız ve 6 dakika içerisinde 30 kill sayısına ulaşan oyuncu kazanacak. Hiçbir yeteneğe sahip olmayacağız. Yani o karakterlerin kendi özelliklerini kullanamayacağız. Sahip olduğumuz ajan rastgele olarak seçilecekmiş. Bunu bilmiyordum. Bunu da yeni öğrendim. Aslında birazcık saçma olmuş çünkü kendim de seçip oynamamda bir sakınca olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben o karaktere alışmak istiyorsam, ama özelliklerini kullanmıyorsan da zaten bir önemi yok. Ama yine de bilmiyorum, insanlar kendilerini bazı karakterlerde çok daha rahat hissettiği için seçme özelliğinin olması iyi olurdu. Daha sonra istediğiniz silahı alabilirsiniz. Ağır zırh otomatik olarak verilecek. Ve arkadaşlar her kill aldığınızda rakiplerinizi öldürdüğünüz yerde bir tane can barı olacak. Ona dokunduğunuzda ise canınız fullenecek arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik olmuş ki canınız az kaldığında karşınıza çıkan sonraki rakip sizlere tek atmayacak. Daha sonra tüm rakiplerimiz mini haritada belirli bir aralıkta gözükecekmiş. Bu da iyi bir şey. Yani Deathmatch'te haritanın neresinde olduğunu aramayacağız insanların. Bu da güzel bir şey olmuş. Böyle arkadaşlar ölüm maçı ilk olarak beta sürümü olarak gelecek. Yani test aşamasında olacak. Oradaki sorunlar, oradaki hataları da zamanla düzeltecekler bu şekilde.
Ve ölüm maçını da 5 Ağustos çarşamba günü oynayabileceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bazı bug'lar giderilmiş. Aynı zamanda benim canımı sıkan bug vardı. Sova'nın baykuş drone'u çok yavaş hareket ettiriliyordu. Bildiğiniz gibi ben Sova main oynuyorum. Bunu düzeltmişler. Aynı zamanda bazı diğer sorunlar vardı ki onları da gidermişler. Bunları da okumak isterseniz linki açıklama kısmında bırakırım. Bunlarla da zamanınızı almak istemiyorum. Yeni gelen güncellemeler bu şekilde. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın. Ve söylemek isterim ki 10.000 abone olmuşum ve gerçekten de desteğiniz için herkese teşekkür ederim. Bu şekilde arkadaşlar takipte kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.